Belki yok edebilirdi bizi bu, söyleyeyim. Belki hala dövebilir bizi, onu bilmiyorum. <laughs> Bu ne oğlum? ikiye bir adamı yalnız o birini düşürdü. Allah! Selam arkadaşlar, nasılsınız? Garbage'ın yeni bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son karakterimiz dokuzdu. Bakalım bir gün var istilaya. Güzel. Şu an her şey yerli yerinde. Bir hızla gidiyor değil mi? Biraz üşüdük. Biraz üşüdük ama ya ateş çukuru daha yapamadık biz buraya. Gerçekten mi? Ateş çukuru lazım abi bize. Bakalım şöyle hijyen güzel, doygunluk iyi, tamam. Şu an şu an güzeliz. Şu an iyiyiz. Biraz daha antrenman yapsın. Bunu bir yedi yapsın arkadaşlar. Oo, dört tane demek var. Süperiz ya. Malzeme buluruz, malzeme buluruz. Hiç problem değil. Şöyle bir yedi olduktan sonra aslında şey yapsaydık güzeldi. Çöp soygununa gidebilirdik. Şu eksik olan şu demirleri bakayım, garbage istilası tamam. Şu eksik olan demirleri bulalım istiladan. Bir de şişe, şu kırık şişe bulduk mu olay bitmiştir. En son haritamıza bakalım. Varoşlarda açılmadık bir yer var mı? Gecekondu Köprüsü. Oraya da gideriz. Gecekondu Köprüsü'ne de gideriz. Şöyle bir uyuyalım. Güzel. Harikayız. Evet. Ne için gidelim? Şunlar için gidelim. Şu demirler için gidelim. otuz iki level. Ya sen kimsin oğlum? O, yalnız sağlam ya. Benim enerjim yalnız iyi değil mi arkadaşlar? Çok iyi. otuz üç enerjimiz var. Rakibin yirmi beş enerjisi var. Hadi bakalım fight. Oğlum çık ara, parazit yapma. Bak dokuz. Bak tam bir rakibiz ya. Ser, standdan çıkamadan yamulttuk adamı, gördünüz değil mi? Çok iyi. Bir tane mi aldık? Neler diyorsun? Devam et abi çalışmaya. Antrenman yapmaya devam et. Hızlı hızlı yapsın antrenmanı. Takır takır. Güzel. Kaç olduk? Abi. Biz ne olduk böyle ya? yedi olduk arkadaşlar. Şimdi buradan ne alacağız biliyor musunuz? Şu koşucunun yolunu alamıyoruz. Bug'lı olabilir galiba. Şunu alabiliriz. Bir bu saldırı için ama tekme atmıyoruz ki biz gerçi. yüzde on ihtimalle hedefi herhangi bir saldırıyla sersemlet. Bak zihin bükücü alabiliriz. Bunu alabiliriz. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Geri basılan alalım. Ee, saldırı için yüzde otuz daha fazla geri itme şansı verir. Geri itme düşman karakterlerine hasar verebilir. Güzel. Bir de depi alalım arkadaşlar, diz darbesi. O da lazım olabilir. Tamam. Şu an iyiyiz. Karakter bir uyusun arkadaşlar. Bir uyusun. Hatta uykuya gitmeden şu varoşlara da bir gidebiliriz. Gecekondu Köprüsü bakalım bir. Neymiş burası? Aa, niye geçti burayı direkt? Hemen şunları alalım. Kırık şişe güzel. İhtiyacım olan şeyler, içeride bir şey yok. Süper süper. Bir de bunu alalım. Oh. Lazım olan her şey bak. Şimdi Dardanel ton şeyi lazım ya bize. Hepsi geliyor, görüyorsunuz değil mi? Uyumaya devam etsin. Ateş çukurunu yapalım. Bak eksi iki oldu hava. Bu arada bizim çantamızda bir şey var mı? Üzerimize giyebileceğimiz, unuttuğumuz hiçbir şey yok. Dopingimiz de kalmadı. Tamam. Tamam, problem yok. Bunlar yirmi üç saati var. İstilaya tekrar gitmeye gerek yok aslında istilaya. Karnımız zaten tamam. Yemek de dört, çok iyi. Şimdi ne yap, ne, hangi antrenmanı yapalım biraz? Biraz daha dayanıklı antrenmanı yap, yapabiliriz bence. Bir saniye. Şöyle öncelikle bir tane şöyle bir ısındıralım karakteri abi. Gel buraya kardeşim, ısın. Şöyle güzel güzel ısınsın. Şu şeye gitsin. Şimdi bir de hastalanır falan, bir de onunla uğraşamayız ha. Şöyle biraz tamam, bakın gitti gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi antrenmana devam. Bunların on dokuz saati var. Şunları bir karşılayalım. Şunda bir kaç? üç değil mi? Bir de dört yapabilsek. Abi çok zor ilerlemiyor baksanıza.
Yani çok zor ilerliyor. Bunu nasıl ilerleteceğiz arkadaşlar bilmiyorum. Seviyemiz arttı ya. Bize şey lazım ya. Biraz böyle doping bir şeyler lazım yani. Bu kadar hızlı yorulmamamız lazım. Çünkü çok çok zor şey oluyor. on bir saati var. Şu gecekondu köprüsüne gidelim bakalım. Burada görevlerde ne? Önce şunu mu dövelim? Ne diyor? Tanıdık değilsin. Defol git yoksa kafanı kırarım. Oğlum sen hayırdır lan? Kimin kafasını kırıyorsun? yirmi dört H P'nin yirmi dört enerjin var. Geliyorsun bana burada atar yapıyorsun. Hadi bakalım izleyelim bakalım. Kır kafamızı da görelim. Diz darbesi de var. Baksanıza skilllerimize abi. Bak tek atacağım şimdi onu. İyi izle. Bak tak. Ne dedim size? Ne dedim? Kanıtlar arasında biraz çöp topladık, gül topladık. Ne diyor? Lütfen sana zarar vermek istemiyoruz. İşimizi yapmamıza müsaade et. Oğlum sen kime zarar verebilirsin ya ha? Oh oh. Altın yüzük bulduk. Ne diyor? Evlenmek için kullanılır. Muhtemelen sahibi için paha biçilemez. Bir de yemek bulduk. Süper. Bunlar görevler var. Ne diyor bu? Suçlular tekerlekli sandalyemi çaldı. Bu şekilde dilenciler tepesine gidemem ki. Tanrı aşkına tekerlekli sandalyemi geri getir. Nereden bulacağım ki? Aa, bu da tekerlekli sandalye istiyor abi. Ne yapacağız şimdi? Bu ne diyor? Dinle, bu adamlardan bir tanesi beni kovmadan önce alyansımı cepledi. Eğer geri al... Aa, alyans var. Buldum alyansını. Oo, beş paramızı da aldık. Çok güzel oldu be. Tamam. Daha almadığımız bir şey var mı buralarda? Bunların ikisi sandalye istiyor. Bu ne istiyor? Oo, bir dakika. Efsanevi, çok süslü. yüzde on beş sıcaklık, yüzde on beş bonus sağlık, yüzde on üç savunma. Abi hemen al bunu. üç paramız kaldı. beş paramız gitti. üç paramız kaldı ama mükemmel bonuslara bakar mısın abi? Şu bonuslara bir bak ya. Bu adam bu arada antrenman yapmaya devam etsin. Şöyle şunu da giyelim. Efsanevi şortumuzu. Tamam, süper. Daha artık arkadaşlar biraz şeyden çıkıyoruz ya. Anadan yürüyen bir karakter halimiz vardı. Şu an biraz daha iyi gibiyiz. Dediğim gibi doping bulmamız lazım arkadaşlar. Bu, bu, bu olmaz yani böyle bu. Beceri geliştiremiyoruz. Bu arada buraya şunu yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Bunu da yapalım. Hatta biraz şey de yapabilir ya bu. Biraz çeviklik kazanabiliriz. Dayanıklılık ilerlemiyor bile. Biraz çeviklik kassın bakalım. Çevik, çeviklik nasıl kasacak? Hızlı geliyor mu? Bakalım hemen. Yok, o da kasılmıyor. Demek ki seviyemizle alakalı. on olduk ya. Hatta biz birisini ekleyebilirse ya. Bir dakika, burada şunları yetiştirelim. Bir tane daha saksı yapalım mı? Bir tane daha yapalım. Bir de bunu yetiştirelim. Bir de aha birisi geldi. Tamam. Onlar yetişsin orada. İki tane saksı güzel. Güzel oldu. otuz altı H P. Oo, bu da dişli yalnız ha. Az değil yani. otuz altı H P güzel. Ama on seviyeyiz be kardeşim be. Ne yapabilirsin ki bize? Pek de bir şey yapacağını sanmıyorum ama. Baksa vuruyoruz, sersemliyor. Dizi vuruyorum. Bir tane daha vuruyorum. kırk ölümcül vuruş. Sadece enerjim, enerjimi harcıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Biraz hijyen gitmeye başladı. Olsun gitsin. Çevikliğe bakalım. Çeviklikte de muhtemelen güzel şeyler var. Keşke üçü aynı anda falan artsa ya. Neresi açıldı abi? Pazar açılmadı. Pazar açılmıyor. Biz bütün görevlere gittik mi bakalım? Bu ne diyor?
Vodka veriyor. Rusların milli içkisi sıcaklığını yüzde yirmi, e, yüzde yirmi beşini yeniler ve ısı kaybını hızını yüzde yüz azaltır. Ne istiyor? Bunun için kenevir çayı istiyor. Ama o yok bizde. Hmm. Burayı da açamıyoruz. Elektrik caddesine full gitmiştik galiba buraya. Bu, bu para istiyor ben. Bunu alalım mı işe ya? Aa bunun gö- Aa görevi vardı bunun değil mi? Tamam. Ne diyor? Liman seni bekler tatlım. Burayı da açamıyorum. Bu ne istiyordu? Ha. Yemeğe şey veriyor. Tamam, onu vermeme gerek yok. Kenshi'yi alalım o zaman arkadaşlar işe. Kenshi, Kenshi sen gel bakalım. Şu Kenshi'ye şey yaptıralım abi. Biraz e, bu Kenshi de şey olsun. Çeviklik gitsin. Bu, bu güç var. Böyle ortaya bir şey yapalım. Bir de basit yatak yapmamız lazım buna. Ama plastik istiyor. Plastiğimiz yok. Eyvah abi donduk ya. Çok soğuk şu an. Biraz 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 da bu da şey yapsın. Artık tek yatakla idare edecekler bir süre. Güzel. O da yapıyor. Bayağı soğuk olmaya başladı yalnız ha. Bu devam ediyor mu? Bu uyansın abi. Bu da bitsin. Kağıdımız zaten bakayım yirmi bir tane varmış. Tamam, bol bol var. Şu suyu ısıtalım abi. Şu suyu bir ısıtalım. Bir karakteri duşa sokalım. Bu çünkü ölecek birazdan. Ne diyor bu? Devlerin intikamı mı? O ne lan? Devlerin intikamı ne demek acaba? Bunlar büyüyor değil mi? Tamam, güzel. Güzel, harika. Bakalım. Tamam, hijyen de yüzde yüz. Tamam, uyuyabilirsin sen şimdi. Uyusun abi. Bu karakter giyinik mi bu? Bu karakter sanki biraz böyle... Bunun üstünde de mi aynı şeyler var? Yok, bunun üstünde aynı şey yok. Sadece siyah şortu var bunun. Neyse güzel. En azından eşya, eşyası var yani. En azından bir eşyası var. Uyusun. Bakalım. Büyük çöp soygunu. Hmm. Şey yollarız ya. Şu elemanı yollarız. Tek atabilir miyiz bilmiyorum. Şimdi gece kondu. Burada da görev var. Şu göreve bakarız. Bize ne lazım? Ee, şu şi- plastik şişe. Plastik şişe lazım bize. Şu iyice uyusun. Tamam güzel dinlendi. Sen kalk abi. Bu eleman yatsın. Bu eleman da uyusun biraz. La uyusana. Gir içeri. Tamam bu zaten bunu gerek bile olmayacak da buna. Yine de gelsin bizle. Bir dakika bu kaç saat? Bir günü var tamam. Devlerin intikamı ne ya? Plastik şişe lazım bize. Evet onaylıyorum. Kenshi gerek bile yok aslında da. Neyse hadi bakalım. Bunlar ben ikisine de tek atarım ya büyük ihtimalle. Gel bakalım. Gelin. Güzel. Sağlam kavga var yalnız ha. Hadi. Oy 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 oy. Neler yapıyoruz öyle. Neler yapıyoruz öyle. <laughs> Yok ettik güzel. Sen devam et bakalım antrenmanı yapmaya. Sen devam edemiyorsun antrenmanı yapmaya. Çünkü enerjin kalmadı. Bu devam etsin antrenmanı yapmaya. Aslında buna biraz güç kasıp do- doygunluğu biraz daha şey yapabiliriz ilk ama. Neyse çevikliği kassın bakalım be. Bir çeviklik kasılsın orada. Hemen şuradan şunları yerleştirelim.
Yemek de yapalım mı? Bir de yemek yapalım. Bir de şunu yapalım. Seviye atladı. Bakalım çeviklikte nelerimiz varmış. Hemen bakalım. Kaçış yüzde yirmi ihtimalle, bak bak seviyeyi saldırıdan kaç. Çok iyi. Çift çift tekme. Çevik yumruk. yüzde otuz ve seksen ihtimal seviyeye bağlı enerjisinin yarısını kullanarak rastgele bir hasar becerisini kombola. Diğer becerileri beklemek istiyorsan. Tamam alalım, çifte tekme alalım abi. Tamam bunu alalım. Güzel, bunu da koyalım. Bunu tekvandocu yapalım o zaman şöyle. Güzel. Yemeği de hazırlasın orada. Yemek de olsun. Diğer eleman da kalkıyor. Çeviklik bir, hemen bir yapmamız lazım çevikliği. Şimdi şöyle bir bakalım. Gecekondu Köprüsü'nde ne vardı abi? Görev. Görev bunları yapalım. Şunları al- alabiliriz. Ne bu? Kristal met. Oldukça hızlı bir nevale. yüzde elli ekstradan saldırı hızı ve üç daha hızlı dom donmanı sağlar. Oo. Bu ne? İhtiyar Bob'un üniforması. Bizzat Bob tarafından hediye edilen yüzde on sıcaklık, yüzde sekiz son. Çok iyi abi. Bak gece de gelmemiz lazım buralara arkadaşlar. Bu ne diyor? Senin ev benim için çok fazla küçük gibi duruyor. Çalıştırılması için bir bank gerekiyor. Allah Allah. Numaramız da var abi. Bak burada hepsi bak. Dayanıklılık antrenmanı. Dur bakalım, dur bakalım. Gecekondu Köprüsü oyun alanına gittik. Buralar temiz değil mi? Komple. Buraya gece gitmiş miyiz? Bu neymiş ya? Bu, bu, bunu dövmedik mi biz? Bunu, bunu ağzını bunu kıralım bir. Sosuke tamam. Sosuke ile döveriz bunu zaten. dört, oğlum dört level buna tek atarız ya. Sen sen kimsin? Sen küçük küçük bir şeysin sen ya. Öyle geğirme lan. Öyle geğirme bana. Oo, yemek ve bir buçuk para aldık. Tamam güzel. Bu ne diyordu? Kenevir çayına bandaj veriyor. Hmm, ama kenevir çayını bulamadık ki. Tamam. Gece burada da bir şey yok. Pazara gidemiyoruz. Oto tamircisine gittik. Tamam bir şey yok galiba başka. Aa, evimize geri gidebiliriz abi. Bir tane daha yapalım şurada basit yatak. Süper tamam. Sen devam et bakalım çeviklik antrenmana. Bu da uyusun abi. İki tane yatak var artık. Bakın yatakları da geliştirebiliyoruz. Ama geliştirmek için işte kağıt lazım, plastik lazım, şundan lazım, bundan lazım. Yatakları da geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Güzel, yemeğimiz oldu mu? Kaç tane yemek? Beş tane yemek var abi. Tamam uyusun. Bak yorgunken şey yapmıyor, görüyorsunuz değil mi? Yemek yapmıyor. O da uyu- uyusun abi. Güzel, iyiyiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi. Ben buna giydire, giydirebiliyor muyum onu? Ha, ya bunu giyecek ya bunu giyecek. yüzde on beş sıcaklık, on üç savunma, sağlık. on sıcaklık, sekiz bonus, sekiz savunma. Peki senin nasıldı? Çantanda ne vardı senin? on beş sıcaklık, on bir savunma. Abi bu daha iyiymiş yalnız ya. Siyah, bunun siyah şortu da çok iyi arkadaşlar. Tamam buna gerek yok şu an. Eğer bir, bir kişi daha alırsak ona giydiririz bunu. Devam et koçum sen antrenmanına. Bak üşümüyor bile, görüyorsunuz değil mi? Eleman üşümüyor abi. Bir o antrenman yapıyor, bir o antrenman. on iki saat var. Bu neymiş bunlar ya bu? Devlerin intikamı. Oyun bitiyor mu yoksa erken veda ediyoruz oyuna? Bir olmadı değil mi? Şu bir olsa var ya. O özellik o kadar güzel ki sadece bir yapmamız bile yetecek bunu. Aslında böyle bir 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 yapacaksın ama oyun başladığın zaman hani e, kuramıyorsun ya bu istasyonları. O yüzden öyle bir sıkıntı var. E, çok, çok malzeme eksikliği çekiyorsun.
O, o büyük problem oluyor bizim için. Şunları da var ya bir geliştirsek o kadar tatlı olacak ki. Yakalım abi. Para, para niye yakmıyor burada? Aa kağıt bitmiş. Aa kağıt bitmiş. Yak lan parayı. Ah be, bir dolar. Bir doları direkt yaktık ya. Harbi helal olsun bize gerçekten. Vallahi direkt bir doları yaktık arkadaşlar. Uyusun bu da. O yemekleri götürün bakalım. Neyse tohumumuz var bol bol. Bunu tek başına herhalde biz karşılarız ya. Yok ederiz. dört saati var. Bunlar gelmeden bir yapar mıyız dedim de yapamayacağız. Gelecekler şimdi birazdan. Bir dakika üşümüşüz abi. Biraz şöyle plastik yakamıyorum. Ya da yakayım bir tane plastik. Şunun başına dursun. Sen de gel abi. Şöyle bir ısının. Totomuz donacak yoksa. Vallahi donacak totomuz. Adamlar da kimmiş bu devlerin intikamı ya? Gelsin bakalım. Bunlar çocuklar geldi. Bunlar kim oğlum? Lan siz kimsiniz? Aa bunlar şeyde dövdüğümüz çocuklar. O basketbol sahasında orada dövdüğümüz çocuklar değil mi bunlar? <laughs> Lan bunlar ne alaka? Bu bir şey atıyordu abi. Maytap fırlatıyor. Bak bak serseri maytap fırlatacak yine galiba. Bak fırlattı. Tamam. Sana da tek at atacak şimdi. Of abi tekmeyi tam tekvandocu. <laughs> Nasıl bir tekmeydi o? Neyse üç para, parayı aldık, güzel. Devam edelim. Sen uyu abi. Tamam. Bizim yalnız çöp istilasına hemen gitmemiz lazım arkadaşlar. Yakacak kağıdımız kalmadığı için mecburen çöp istilasına gitmemiz gerekiyor. Güzel abi. Enerjimiz fazlalaştı ya artık. Şey yapıyoruz ya. Enerji fazla olduğu için hemen şuradan tohumlara devam edelim. Uzun sürüyor antrenmanlarımız fark ettiğiniz gibi. Soygun on iki saat var. Şunu bir bir yap, bir yapayım var ya, o kadar tatlı olacak ki. Oldu bile galiba biri bu arada. Süper gidiyoruz ya. Süperiz var ya şu an. Şu an harikayız abi. Bir olmadı mı? Seni Allah. İki oldu bu arada. Şu duşa girsin be hemen. Para yakalım. Abi evsiziz ama ısınmak için arkadaşlar şey yakıyoruz yani. Nasıl? Isınmak için tamam uyuyabilirsin sen. Şöyle bir dakika. Şöyle bir bir alalım. Büyük. Aa çabuk uyu uyu uyu. Allah iki saat kaldı. iki saat kaldı. iki saat ne kadar enerji toplayabiliriz bilmiyorum ama. Şimdi gelelim. Kaçış. Bunu, al, bunu alalım arkadaşlar. yüzde yirmi ile ihtima, elli ihtimalle seviyeye bağlı kaç saldırıdan kaçıyoruz. Bu güzel bence. Bence bunu alalım ya. Tek, diğeri tekvandocu ama alamıyoruz bunu. Bunu almak için. Bak çevik yumruk. Bunu alalım o zaman. Bunu alalım tamam mı? Bunu alalım. Diz darbesi yerine diz darbesini çıkarayım. Çeviklik yumruğunu koyayım. Tamam. Tamam böyle yapalım. Devam edelim. Uyuyalım abi. Çöp soyguna gideceğiz çünkü direkt kağıt almamız lazım. Bu da bu da üç olmuş, bir dakika. Çöp soyguna gitmeden önce. Bu tekvandocuydu. yüzde on can ekler. Eğer combo saldırıları tetiklenirse yüzde beş ihtimalle fazladan bir combo saldırısını tetikler. Tüm combo becerileri çalışır. Neler diyorsun ya? Zarganalar <laughs> aradan çıkar. Odaklanmayı asla daha yüksek canlı bir hedefe değişme. He.
O zaman bu da Wombo combo'yu açalım abi. Bir tane açabiliyoruz değil mi? Tamam. Lan bu tam kombocu ya. Bu tam tekkenci oldu adam ha. Tamam, yirmi dört enerjimiz var ama yeterli bence ya. Çöp soyguna yeterli. Kağıt için gidiyoruz abi. Kağıt lazım bize. Aa, tekmiş zaten bu. Bir dakika. bir versus iki mi yapıyoruz? Gerçekten oluyor mu bu? Abi çok iyi. on üç level yalnız ha. İyi ki iki kişi giriyoruz. Belki yok edebilirdi bizi bu, söyleyeyim. Belki hala dövebilir bizi, onu bilmiyorum. <laughs> Bu ne oğlum? ikiye bir adamı yalnız o birini düşürdü. Allah! Lan vur şuna bir tane vur. Var ya, ikiye bir almasak yok etmişti bizi, biliyorsunuz değil mi bu? Ve beş tane kağıt alabildik sadece. Eyvahlar olsun ya. Tek, tekvandocu yalnız çok iyi ya. Tekvandocu o kadar iyi ki. Biz biraz daha güç antrenmanı yapalım arkadaşlar. Biz bence biraz daha güç antrenmanı yapalım. Yok yok yok, sen değil sen değil. Oğlum ikisi de kırmızı kafalı ya, karıştırıyorum. Sen güç antrenmanı yapacaksın. Sen güç antrenmanı yapmalısın. Tamam, şu an problem yok. Bakın gördüğünüz gibi. beş tane kağıdımız var. Harika. Bu niye uyumuyor bu? Enerjisi. Bunun otomatik uyuması lazım. Arkadaşlar bir, bir şöyle bir gücü sekiz yapmadık mı? Şöyle gücü bir sekiz yapalım ya. Tam böyle tek tek kelimenin tam anlamıyla tek atmak istiyorum gerçekten. Süper. Antrenmana devam. Şu istila gelsin. Bunlar üç kişi falan gelmezler inşallah. Bu arada gündüzken şu gecekondu köprüsüne bakalım. Buradan bir şey yapamıyoruz. Biz başka bir yere gidemiyoruz değil mi? Şehir, inci, kıyı. Aa kıyı. Aa kıyı da. He doğruya söylemişti. Kıyıya gidebilirsin demişti artık. Tamam tamam tamam, kıyıya gidelim. Kıyıya gideceğiz arkadaşlar. Pazar açılmadı daha ama. Kıyıya gideceğiz şimdi. Tamam. Uyusun. Devam devam devam. Kıyıya bir gidelim. Şunları savuştur ama bunların gelmesine daha bir gün var. Bir uyuyalım abi. Bir uyusun şöyle. Sen sen de uyu. İkiniz de bir uyuyun abi. Full full canla gönderiyorum şimdi kıyıya. Bakalım neler olacak. Şuradan devam edelim. Bizde de yalnız ne tohum varmış, fark ettiniz mi? Baya tamam. İkisi de harika pozisyonda şu an. Hemen kıyıya gidiyorum. Nakliye rıhtımı. Ne varmış burada? Burası, buraları niye geçiyor böyle, eskiden gösteriyordu, şimdi direkt geçiş yapıyor. Neymiş bu? Oo bayağı iyi. İçeride bir şey yok. Bir şey yok. Abi herkes sağ, burada düşman bize bunlar. Ne diyor? Bu lanet şeyden ayrılmak üzereydim. Ancak şu hamaklar gemim ile dalga geçti. Bu çöp şehirden yelken açmayı planladığım gün parçalara ayırdılar. Parçaları almama yardım et. Kim ya onlar dayı? Göster bakayım bana onları. Kim onlar bakayım? Bu serseriler mi diyorsun? Bu ne diyor? Oo, yüz otuz sıcaklık. Bir dakika, on paraya veriyor. Alabiliriz bunu. Psst, yepyeni bir kışlık mont almak ister misin? Dün North Face dükkanından aldım. Çaldım demek istedin herhalde. Ha, aldım doğru. Çaldım demişsin. Ben aldım, okudum onu. Bu ne diyor? Endüstriyel siyanür. Bu illegal ve çok tehlikeli. Dikkatli olmalıyım. Allah Allah. Siyanür ne alaka oğlum? Bu zehri başkasının suikastçisinden çaldım. Lazım mı? Ucuz. Sudan ucuz. dört para. Allah Allah. Bunların hepsini döverim ben dayı. Sen merak etme. Hangisinden başlayalım arkadaşlar? Bunlardan. Seni baban gibi döveceğim. Çünkü seni seviyorum tatlım. <laughs> Saatlik ruhani se- seansımı nasıl bölersin? Dövüşelim mi? Sıçanım alayım da geleyim. Sıçanım alayım da geleyim diyor.
Abi bunları ne yaparız arkadaşlar? Bunlar sağlam bir fight olur bunlarla bence. Dur bakalım. Vallahi sağlam bir fight var burada. Hadi bakalım. Bizimkiler alır ya. Oğlum ikisi sekizde olmuş bunların. Hadi tek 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 attık, tek attık. Ölmedim bir tane. Bire bire bir kaldık. Te, tek atarsın, tek atarsın. Vur vur bir tane. Aa, enerjim kalmadı. Süpersin. Enerji kalmadı, enerji kalmadı. Sersemledi. Hadi dinlen dinlen dinlen. Tek atman lazım, tek atman lazım. sekiz E P'si kalmıştı ya. Seni bir sonraki görüşümde paslı tornavidam ile şişleyeceğim. <laughs> Endişelenme. Çol ama çoluğuna çocuğuna sahip çıkarım. <laughs> Abi yok olduk arkadaşlar. Biraz daha güçlenmemiz lazım ya. Şu elemanı da bu, bu çok zayıf kaldı. Bu çocuk. Bu çocuk adam. Oo, donmuş testisler mi? Eyvah eyvah eyvah. Abi donduk vallahi şu an. Bir dakika. Hemen ısınmamız lazım. Hemen ısınmamız lazım. Bunun daha çok çok yol kat etmesi lazım ya. Yemeği de yiyin. Afiyet olsun gençler. Afiyet olsun. Yiyin. Orayı nasıl alacağız bilmiyorum ama güçlenmemiz lazım iyice. Bak bu da dondu ha. Şu kışı bir atlatalım. Bir atlatalım şu kışı. Bir tane daha koyalım. Tamam, sen antrenmana devam et abi. Şunu bir yedi yapacağız arkadaşlar gücünü. Tekrar gideceğiz oraya. Merak etmeyin. Ağız burun kırıyorum. Oyun arkadaşlar beni acayip... Bu ne lan? Ne oldu? Ateş diyor. Karakterin maksimum enerjisi için yüzde otuz azı. İyileşmek için karakterin... Oğlum niye ısın? Ben seni oraya koydum. Niye ısınmıyorsun sen? Allah Allah. Mal gibi onun başında bekliyorsun, ısınmıyorsun kardeşim. Sana da helal olsun gerçekten. Eksi altmış derece, biraz daha ısınalım. Isın, ısınması lazım. Tamam, güzel. Bak ener- enerjisi bitti, görüyorsun değil mi? Tamam, sen de uyu, sen de uyu. Bir gün var istilaya, yirmi saat var. Çöp soygununa gidebiliriz belki. Çünkü çöp soygununa gittiğimiz takdirde şey de oluyor. Ee, X P de kazanıyoruz arkadaşlar. Dövüşlerden biliyorsunuz puan da kasıyoruz ya. Lafı laf yarıda kaldı. Oyun gerçekten beni çok sardı arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Sonuna kadar gideriz ya bu oyunun. Gerçekten inanılmaz keyif alıyorum. Büyük keyif alıyorum oynarken. Karakterin enerjisine baksana, bu otuz yedi enerji oldu karakterde. Güzel, devam devam devam. Ne diyor? Enerji yüzde otuz azalır. Başında duruyor yani, orada duruyorsun. Bak görüyorsun değil mi? İki yum- yumruk atıyor, direkt enerji boşalıyor. Tamam tamam, problem yok. Şunu bir sekiz yapalım da. Çok çok sağlam olacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Uyuyun abi. Neyse, bunun debuff'ı zaten az, hallederiz onu bir şekilde. Bir uyusunlar şöyle iki x hızda. Güzel seviye atladı, harika. Sen devam et abi güç antrenmanına. Sen sekiz yap, büyük çöp, çöp soygunu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye abi. Büyük çöp soygunu. Uyuyun, ikiniz de soyguna gideceksiniz çünkü. Şunun başına bir tane daha şey atalım. Tekrar kağıt alalım değil mi? Kağıt mı alalım? Kağıt alalım bence ya. iki saat var. Fullledim enerjisini, tamam. Oo, garbage istilası da var abi beş saatte. Eyvah eyvah. Çöp, çöp şey, e, çöp istilası yalan oldu arkadaşlar. Ben söyleyeyim size. Çöp istilasına gidemeyeceğiz. Çünkü çöp istilasına gidersek dört saatte acaba alır mıyız ya onları? Alırız herhalde ya. Gidelim gidelim. Alırız herhalde. Kağıt için dövüşeceğiz.
Kağıt inşallah alırız yani, ne diyelim. Biri yedi level, ikisi de yedi level bunların. Hadi alın ya, bu hasarsız. Oo, lan ne oluyor? Vurun abi. <laughs> Çok iyi ya. Tamam tamam tamam. Hemen uyuyoruz eve gidip. Aa, araba anahtarı bulduk. Bir dakika. Abi hemen uyuyun, hemen çabuk çok seri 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 seri. Canları da yok abi. üç saat var. Tamam ya, alırız herhalde. İnşallah alırız diye umut ediyorum yani. Bu ne oldu burada? Bunda tekrar seviye mi var? Hmm, ne diyor? yüzde on can ekler. Tamam. Şunu alalım o zaman. Ya da kaçışta almamız lazım ama ya. Şu kaçışı alalım arkadaşlar. Şu kaçışı koyalım, tamam mı? Bir de karakterin hijyeni yavaş, yüzde yirmi yavaş düşer. Neler diyorsun? yüzde on can eklesin. Tamam, hepsini aldık. Güzel güzel. Bu da inceden adam oluyor. Süper abi. Ee, tamam. Sen duşuna gir bakalım. Enerji... Aa, duşa girme, duşa girme, duşa girme. Allah kahretmesin, duşa girme. Geldiler geldiler, tamam. Full, full H P'yiz ya, full H P. Baksana bunlar kıyafetli falan geliyor. Bunları aslında dövsek sağlam şey alabiliriz bunlardan ha. Sağlam şeyler alabiliriz yani. otuz iki H P'si var, otuz beş H P'si var. Alır mıyız? Alırız herhalde ya. Tek at atmamız lazım bunlar arkadaşlar. Çok erzağımız var. Bunlardan dayak yersek erzaklar da gidecek. Çok iyisin. Yalnız namussuz da ne defans yaptı be. Çok iyi. Alın abi. Sersemlet, sersemletici yumruk, sersemletici yumruk. Hadi. Süpersin, süpersin. Nasıl combo yapıyor? Nasıl? üç H P'si kaldı. on, on ölmez. Tamam. Bu zaten uyudu abi. Adam mev mevzuda uyuyor. Böyle bir şey var mı ya? Mevzuda uyuyor arkadaşlar. Sen duşuna gir kardeşim. Sen de biraz sen de biraz dinlen. Hiç bu verim alamıyor şu an antrenmandan. Güzel. Oo, sıcacık. Güzel. Hemen uyusun bu şampiyon abi. Şampiyonuz resmen ya. Resmen şampiyonuz. Devam etsin bu kum torbasını dövmeye. Az sonra arkadaşlar sekiz oluyor. Yamultacağız onları ya. Onların var ya ağzını burnunu kıracağız, merak etmeyin. Şunu bir sekiz yapayım ben. Tamam. Süpersin sen. Sen süpersin. Devam et. Bunun beş olmasına daha var. Bu beş olsun. Bu zaten antrenmanı bitirir. Bu uyusun, enerjisi anca toparlanır. Şimdi tekrar gidiyorum rıhtıma. Bu tekrar bir vursun abi. Güzel. Tamam. Uyu şimdi sen. Uyusun bir. Bu bayağı dondu. Bu ateşe gitsin, ateşin başına. Isın aga. Isın sen. O uyusun şöyle bir enerjisini toplasın. Sen de bir enerjini gel biraz ısın burada. Şimdi rıhtıma gidiyoruz arkadaşlar tekrar. Kıyı. Nakliye rıhtımı. Dur bakalım. Şu serseriler değil mi? Döver miyiz be? Aa bir dakika. Puanını dağıtmadık bunun. Şimdi buradan seni ne alsam ağzını burnunu kırabilirim. yüzde elli ihtimalle e, biri savuştuğu esnada saldırı ıskalamazsın diyor. Çok iyi. Beklentiyi bekle. Çok iyi abi. Acaba şu çevik yumruk yerine şey mi alsak ya? Şu diz darbesini alacağım ben. Çevik yumruk yerine vazgeçtim. Tamam. Bu şekilde abi. Bu şekilde yamultabiliriz bence. Hadi bakalım.
Hadi bakalım bu sefer kimi döveceksin göreceğiz şimdi. dört level değil mi hala? on iki level'ız ama ya. Almamız lazım abi. Bunların keşke kıyafetleri falan. Oo çok iyi. Aynen abi. Tek adama. Abi tek attı bak. Yine yine dayağı yedik. Hadi ona da tek atarsın. Süpersin. Abi. Akıllı olacaksınız. Yavuz abinizi tanıyacaksınız. Para, yelken, su varil her şeyi aldım abi. Tamam. İkisi, ikisi gitti sefere. Şimdi bunları da döveceğim. Şunları da döveceğim. Hallediyoruz. Hallediyoruz. Tekrar varoş yerimize geri dönelim, çöp evimize. Şampiyonlar harikasınız. Bunlar uyusunlar arkadaşlar. Bu, bir yandan da saksılarımızı... Abi bakar mısın neler ekebiliyoruz ya. Güzel. Yiyeceğimiz zaten bol bol var. Yemeğini ye koçum sen yemeğini. Bir dakika, yemeğini yemiyorsun çünkü yemek yok abi. Karıştır Allah karıştır. Güzel. Ondan yapıyor. Baksanıza bir sürü şey var bizde. Sebze mebze ne ararsanız var. Hepsini... Bu bunlar antrenmana devam etsin. Güzel. Eksi on altı derece. Ama üşümüyoruz arkadaşlar. Tamam, sorun yok. İstilaya da gelecekler birazdan. Çöp soygununa da gideriz. Devam edeceğiz. Rıhtımdayız. Rıhtımdaki görevleri yapacağız. Rıhtım açıldı. Çok fazla bölge var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım çok farklı yerlere doğru gideceğiz. Seri hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar, bu serinin devamlı gelmesi istiyorsanız ve en önemlisi bana destek olmak için bir saniye, bir saniyenizi sadece bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz ve beni bu şekilde çok desteklemiş olursunuz. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.